Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi beş, ben Bora Özkent. Amerikan piyasalarına ve kriptoya bakacağımız yeni bir saat on raporunda beraberiz. Dün borsalar yine pozitifti. Biliyorsunuz yarım gündü dün. O yüzden işlem hacmi çok düşük. Biraz sonra bakacağız detaylarına. Sadece o yarım günde bile ama borsalar yükselmeyi becerdi. S and P beş yüz tüm zamanların zirvesinde kapattı. Dow Jones tüm zamanların zirvesinde kapattı. S and P beş yüz ayrıca gün içerisinde de tüm zamanların zirvesi, gün içi zirvesini kırdı, rekoru kırdı. Nasdaq onlara göre biraz daha yavaştı. Gün bittiğinde Nasdaq sıfır nokta yirmi iki, S and P beş yüz sıfır nokta otuz iki, Dow Jones sıfır nokta altmış, Small Cap sıfır nokta yirmi yedi yükseldi. Dow Jones'un bu kadar hızlı yükselmesinin etkilerinden bir tanesi Nike hissesi. Nike dün yüzde beş kadar tırmandı çünkü Apple C E O'su Tim Cook Nike hissesi almış. Piyasa bunu iyi bir işaret olarak yorumladı. Tim Cook Nike'ın yönetim kurulunda da yer alıyor. Muhtemelen olumlu bir gidişat gördü orada. Nike'ın kendini toparlaması için iki önemli faktör var. Bir tanesi Çin'deki satışların iyileşmesi. Çin'de işler kötü gidiyor Nike'da, orayı toparlaması gerekiyor. Amerika'yı nispeten toparlamış durumda. Bir de gümrük tarifeleri meselesi. Gümrük tarifeleri Nike'ı çok olumsuz etkiliyor. Çünkü çok ithalat yapan bir firma. Amerika'ya yurt dışından çok ürün getiriyor. Bunlar da gümrük vergilerinden dolayı kâr marjı sıkıntıları yaratıyorlar. Bu hikayeyi bir kırması gerekiyor. Belki Tim Cook bunlarla ilgili olumlu bir mesele gördü. Tim Cook bu arada biliyorsunuz aynı zamanda Apple'dan dolayı Çin'de neler olup bittiğini de çok çok iyi biliyor. İşte bütün bunlar da onu belki alıma yönlendirmiş olabilir. Piyasa bunu olumlu değerlendirdi ve burada görüyorsunuz Nike güzel bir atak yaptı. Dün yüzde dört nokta altmış dörtlük. Umarım devam eder. Ben bu geri dönüş hikayelerini hep çok zorlu bulurum. Hani öyle bir tane çiçekle de bahar gelmez. Ama iyiye yönelik bir işaret olduğu kesin. Nike uzun zamandır epey dayak yiyen bir hisse. Hala ucuz bir hisse değil yalnız. Baktığımızda otuz altı nokta seksen bir forward fiyat kazanç var. Bu oldukça yüksek bir oran. Klasik bir giyim markası veya spor giyim, spor ayakkabı üreticisi için. Seeking Alpha'da bizi uyarıyor bu konuda. Nike is at high risk of cutting dividend. Nike yakın zamanda temettüleri de kesebilir diyor. Çünkü kar marjında gerilemeler var. Yani çok ucuz değil. Kendi tarihsel gelişimi içinde epey ucuz Nike. Yani ona bir şey diyemem. Burada görüyorsun Nike yüz altmış sekiz dolara kadar yükselmiş iki bin yirmi birde. Bugün altmış dolardan işlem görüyor. Yani kendi içerisinde çok ciddi düşme var. Ama yani çok ucuz bir hisse mi değil. Yine de Tim Cook'un dünkü alımları işte hikayeye olumlu geldi. Dow Jones'ta toplam otuz hisse var zaten. Ve bu hisselerin her biri fiyatlarına göre oraya giriyorlar. Bir tanesi fiyatı da bile yukarı doğru tırmanış olunca endeksti yukarı doğru ciddi şekilde tırmandırıyor. İşte dün Dow Jones'un S and P beş yüz'e Nasdaq'da ikiye katlamasının arkasındaki temel neden bu.
Öte yandan V I X yüzde üç nokta yetmiş dokuz düştü ve on üç nokta kırk yediye geldi. Bu gerçekten tarihi düşük bir seviye. Bakın burada beş yıllık V I X grafiğini koyduğumuzda son beş yılın en düşük seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bu seviye aslında enteresan bir seviye. Yani bir yandan uzun vadeli V I X opsiyonları almak için doğru bir zamanlama olabilir. Çünkü V I X bir süre böyle gidiyor, eninde sonunda yukarı doğru patlıyor. Bir olay oluyor illa. Yani gelecek yıl V I X'i yukarı doğru patlatacak neler olabilir? V I X unutmayın, endişe endeksi, öyle söyleyelim. Put ve call opsiyonları olan bitenlerden hesaplanıyor. E, gelecek sene Amerika'yı korkutabilecek çok şey var. İşte Merkez Bankası seçimi meselesi var mesela. Ocak ayında Amerikan hükümetinin tekrar kapanması söz konusu olabilir. O konu ertelenmişti. O tekrar gündeme gelebilir. Amerikan Yüksek Mahkemesi'nin Trump'ın gümrük tarifelerini iptal etmesi mümkün olabilir. O bayağı bir karmaşaya yol açabilir. Yani V I X burada bir yukarı doğru patlama yapabilir. O yüzden burada biraz V I X almak, V I X opsiyonları almak yararlı. Uzun vadeli opsiyon almakta fayda var. Öte yandan V I X'in böyle düşük gitmesi borsalar açısından olumludur. Ee, yani denebilir ki V I X bu kadar düşünce aslında borsa biraz riske girmiyor mu? Evet, eninde sonunda bu çok düşük V I X'ler yüksek V I X'lerle devam ediyor, sonlanıyor ve o sırada borsalar ciddi sert çökebiliyorlar. Ama burada görüyorsunuz mesela iki bin yirmi üç Kasım'dan iki bin yirmi dört Nisan'a kadar, yani neredeyse beş altı ay boyunca V I X çok düşük gitmiş. Yine şu aralıkta V I X epey düşük gidiyor. Yani yeni düştü bu seviyelere, daha bir sürede burada tutunabilir ama V I X burada kaldıkça yukarı doğru bir sıçrama ihtimali artıyor. Eninde sonunda borsalar bunu isterler. Şimdilik çok endişe etmiyorum. Şimdilik sanki şöyle bir periyoda giriyoruz gibi gözüküyor. Önümüzde işte Santa Claus Rally veya ünlü Noel Baba Rallisi var. Cuma günü başlıyor teknik olarak baktığımızda. Yani bütün bunları bir yere koyduğumuzda ben bir süre daha olumluyum ama biraz riskler tırmanmıyor dersem açıkçası yalan olur. Risklerin tırmanmasına yönelik başka bir işarette biraz fazla olumlu bir hava var. Borsada çok fazla olumlu haber akışı var. Öyle dönemlerde bir süre o boğa devam ediyor. Sonra illa olumsuz havaya tekrar geri dönüyoruz. Çünkü Wall Street sürekli yükselen piyasadan para kazanmaz. Wall Street için yükselişler olacak, düşüşler olacak ki insanlar bolca alacaklar, satacaklar. O alım satımlar sırasında komisyonlar da olacak. Opsiyonlar yanacak, opsiyonlardan para kazanacak. Yani Wall Street böyle sürekli yükseliş pek sevmiyor. Amerika borsasının gelecek yıl olumlu olacağını düşünüyorum. Ama şu anda kısa vadeli biraz risk biriktirme dönemine girdik gibi fazla olumlu havadan dolayı. Market Watch'taki bir haberde mesela böyle çok olumlu, bakın böyle rengarenk. Bespoke Investment Group bir araştırma grubu diyor ki Noel'in ertesi gün büyük ihtimalle yükseliş olur. Son otuz dokuz yılda sadece altı kez düşmüş borsa. bin dokuz yüz elli üçten beri tuttukları bir istatistik bu ve düşüşlerde asla yüzde sıfır nokta beşi geçmemiş. Evet, bu da epey olumlu bir hava. Bugün biliyorsunuz Noel. Bu arada aramızda, bu arada takipçilerim arasında Hristiyan arkadaşlarım varsa onların da Noel'ini kutluyorum. Bugün Noel, o yüzden zaten borsalar kapalı. Dün de yarım gündü.
Yarın açılacak borsalar ve şu istatistik bize yüksek ihtimalle yukarı doğru gideceğimizi söylüyor. Bir başka yine böyle olumlu haber Market Watch'tan diyor ki S and P beş yüz dün rekor kırdı. Yani Noel arifesinde rekor kırdı yarım günlük seansta. Bu pek olmayan bir şeydir. Son on yıldır mesela ilk kez oluyor. Bakın bu da olumlu bir mesaj. Dediğim gibi böyle çok fazla olumlu mesaj var. Bunlar beni biraz ürkütürler ama teknik olarak da baktığımızda borsanın Noel Baba rallisine devam edeceğini tahmin ediyorum. Biliyorsunuz gelecek hafta Perşembe günü borsalar kapalı. Gelecek hafta dört işlem günümüz var. Yani bu cuma resmi olarak Noel rallisine başlıyoruz. Çünkü yılın son beş işlem günü ve gelecek yılın ilk iki günü. Yani önümüzde yedi gün var. Böyle bir rally yaşayacaksak Noel Baba rallilerinde S and P beş yüz yüzde bir nokta dört ortalama yükseliyor. Hava sanki yine böyle yükselişin devam edeceğini gösteriyor bize ama dediğim gibi biraz fazla olumlu ortalık. Benim stratejim şöyle olacak. Portföyde tabii zarar eden bazı hisseler ve opsiyonlar var. Onların çok büyük bir bölümünü bu önümüzdeki günlerde kapatacağım. Biraz takip ediyorum yani biraz daha az zararda kapatabilir miyim diye. Niye kapatıyorum bunları? Bu hisseleri gelecek sene tekrar alabilirim. Şimdi kapatmamın sebebi yıl sonu vergi avantajlarına yararlanmak. Biliyorsunuz oldukça yüksek vergiler var Amerikan borsalarında. Oysa zararda olan bir pozisyonunuzu kapatıp o zararı kabul ettiğiniz zaman bu sizin yıl sonu vergi hesaplamanıza olumlu olarak giriyor. Vergiden düşüyorsunuz. Karlı pozisyonlara pek dokunmuyorum. Onları ocağa taşımak istiyorum. Ve eğer bu Noel Baba rallisi gerçekleşirse onun sonrasında bazı çok karlı olduğum pozisyonlarda ufak tefek karlar da alacağım. Çünkü yeni hisse senetleri var aklımda olan. Yavaş yavaş bizim üyelerimizi duyurmaya başladım. YouTube katıl Discord seviyesine gelirseniz siz de bunları dinleyebilirsiniz. Şu ana kadar iki bin yirmi altı için iki yeni hisse senedi seçtim. Yenilerini de seçmeyi düşünüyorum ve bunun için işte biraz nakit hazırlamak gerekiyor. Artı bu Noel Baba rallisinden sonra böyle biraz çalkantılı bir döneme girebiliriz gibi geliyor bana. Neden? Çünkü fazla olumlu bir hava var. Biraz sonra buna başka bilgiler de katacağım. O çalkantı döneminde birazcık daha nakitim olsun istiyorum ama böyle bir büyük çöküş bekliyor muyum? Hayır, büyük bir çöküş beklemiyorum ama biraz çalkantı olabilir. Bunu nereden anlıyoruz? Mesela şuradan anlıyoruz. Bu A A I I endeksi. Burada Amerika'daki yatırımcıların önümüzdeki dönem için görüşleri nedir? Önümüzdeki altı ay için ne bekliyorlar? Şu anda bullish, yani boğaların sayısı epey artmış durumda. yüzde kırk dört nokta otuz bire geldi. yüzde otuz üç nokta iki bearish, yani iş kötü gidecek diyor. yüzde yirmi iki nokta yedi neutral. Bunun fazla olumluya gitmesi istemiyoruz. Yani bu çok olumluya doğru gittikçe market maker'lar borsayı düşürmeyi tercih ediyorlar genelde birkaç hareketle. Niye? Çünkü böyle çok bullish bir aşamaya doğru gidildikçe daha fazla insan işte call opsiyonlarına yükleniyor, long pozisyonlara yükleniyor. Wall Street onları terste bırakmayı seviyor. Henüz çok kritik seviyede değil, daha yüksek olduğumuz yerler de vardı. Hatta bir hafta önceye göre biraz düşme de göstermiş. yüzde kırk dört nokta altı, kırk dört nokta üç. Ondan önceki hafta biz kırk dört nokta bire geldik şimdi. Ama yine de tarihi ortalamanın epey üstünde. Bakın tarihi ortalamaya baktığımızda yüzde otuz yedi nokta beş bullishler. Biraz fazla bullish bir periyoda giriyoruz gibi. C N N'in ünlü bir biliyorsunuz endeksi var. Fear and Greed Index diye.
Yani açgözlük ve korku, panik endeksi bu bir ara şuralardaydı. Bir ara dediğim yani iki üç hafta önce extreme fear, yani ekstrem korkudaydı. Şimdi greed bölgesine geldi. Yani açgözlük bölgesine geldi. Henüz extreme greed'e girmedi. Extreme greed'e doğru gittikçe korkunuzun artması gerekiyor. Toparlamam gerekirse Noel Baba rallisini yaşayacağız gibi gözüküyor. Dün Noel arifesinde S and P beş yüz ve Dow Jones rekorlar kırdılar. Bunun arkasındaki temel faktör Nike'a benziyor. Şu andaki momentum bizi biraz daha yukarı götürecek gibi. iki bin yirmi altı yılının geneli için olumluyum. Buna ilgili zaten daha detaylı video gelecek. Ama bu Noel Baba rallisinden sonra eğer yaşayacaksak bunu biraz fazla olumlu gibi ortalık bir düzeltme ihtimali artıyor. Benim stratejimde zarardaki pozisyonlarımı kapatacağım önümüzdeki günlerde. Onları vergiden düşmek istiyorum. Öte yandan karlı pozisyonlarımın bir bölümünü de Ocak ayında biraz küçülteceğim. Çünkü hem biraz bir düzeltmeye nakitim olsun istiyorum hem de aklımda yeni pozisyonlar var. Onlarda alımlar yapmayı arzu ediyorum. Bunlar böyle. Yarın olmayacak saat ondaki video başka bir video olacak sizler için. Biraz daha bir teknoloji inceleyeceğiz sizlerle beraber. Niye olmayacak? Çünkü bugün borsalar kapalı. Borsalarla ilgili haber olmayacak ama. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.